Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Friend Pedro yani Pedro'nun kaldığı yerden devam ediyoruz. Abicim başlamadan önce Pedro serilerinin bu kadar izlendiğini bilmiyordum ve ben Pedro oynarken abicim eğleniyorum. Fakat Amelia serisi siz eğleniyorsunuz, ben eğlenemiyorum. Yani zaten Conqueror'ı bırakamam ama yani bir ara vereceğim. Orada Google Play oyunları ve mobil oyunlar diye bir seriye çekeceğim. Bilinmeyen mobil oyunları ve ücretli mobil oyunları da çekeceğim. İsterseniz başlayalım abicim. Biraz hızlı konuşuyorum ama olabilir. Buradan abicim böyle yapmıştık. İkinci bölümde ölmüştük. Güzel abicim, ilk önce baştan indirdik. Bu arada indirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten fena bir oyun değil. Ve tak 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 tak. Bir tane daha gelecek. Tak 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 tak. Fakat bundan sonra gelmez inşallah. Ya gelmiyor diye biliyorum. Pedro orada, gözlüklü Pedro. Gözlüklü Pedro. Evet abicim, mükemmel gidiyoruz. Çarpı 6 yaptık. Yes, işte bu. My friend Pedro. Pedro'nun arkadaşı. Lan nereye gittim? Lan yine şuradan çık ya. Çok korkuyorum girerler diye. Korkuyorum dediğim o anlamda değil. Tak tak. Abi kaykayla gitmeyi seviyorum be. Lan yalnız hayır. Tamam lan çık artık. Allah! Çok büyük can kaybettim be. Tüh, yazık oldu be. Neyse abicim. Neyse abicim devam edelim fakat reklamlardan sonra. Neyse abicim devam ediyorum. Tak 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 tak. İşte bu. Tak hadi bakalım. Korsanlara ölü. Siz öleceksiniz. Oğlum kafanız kapanmasın ha.
O çekim olması ayrı bir güzel bu arada. Bundan sonra daha gelmiyor. Mükemmel abicim. Lan yanlış yaptım. Tak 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 işte böyle. Tak. Hadi bakalım. Oy, aksiyon time. Hayır, böyle bir şans yok. Sana. Çık abi artık şundan. Allahu Ekber. Budur işte be. Aa, hemen son varmış lan. Keşke ölmeseymişiz ha. Hemen son varmış. Bir can kaybettik sadece, o da benzin patlamasından. Oo, şaşırırsın öyle tabii. Lan hayır hayır hayır. Abi keşke zıplamasaydım lan. Burada ne çöp varmış dedi ya. Üzüldüm lan. Ama neyse lan, büyük ihtimal öleceğiz. İnşallah da ölürüz de orayı görürüz. Tüh la, tüh la. Selamun aleyküm. Adım Azrail, adım Azrail, adım Azrail bro. Oha, nasıl can kaybetmedim lan? Ben benzinden falan kaybederiz diye düşünmüştüm. Tak tak tak. Tak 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 tak. Selamun aleyküm, adım Azrail. Hayır lan. Oğlum büyük ihtimal öleceğim dedim de öleceğim. Tamam, bu güzel bir haber en azından. Abi adam ölmeme seviniyor diyorsunuz da yok abi, ben orayı görmeden uyuyamam lan ben onu. Görmeden uyuyamam bu arada, gerçek bu.
Aa, git lan. Kal orada. Kal orada. Kal orada. Ve kal orada. Kal orada. Allah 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 Allah. Geliyor opera. Ulan 100 tane çıkıyorsunuz siz. Doğurmuşlar mübarek. Lan yeter be. Mükemmel. İki kere çıkıyor sadece. Tamam. Oo, ben bu arada abi orayı illa göreceğiz yani. Orayı göreceğiz. Oo, kapı var lan. Yoksa ölmeden gidecek miyim? Yok lan, gitmem. <laughs> Ya ben orayı arayacağım. Ben orayı... Şurayı da kır lan. <laughs> Ne yapacağız? Tamam. Dur. Gel bakayım sen buraya. Tak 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 tak. Hiç de duymuyor musun oğlum siz? Ha dur lan, sonuna gelmiş. Dur la. İşte fego. Fego. Hadi bakalım. Dur lan, orada kal. Abi ölmedim ya. Neyse oraya bakacağım abi ben. Ha, yok uyuyamam lan. Uyuyamam cidden. Evet abicim. Burada ne kadar çok çöp varmış. Pedro bu arada bunu söylüyor. Bakın. Üstte de gözüküyor. Düşünsene bunların çoğu çöpü atan kişilerden daha uzun süre dünyada kalacak. Yani en başta çöpü kim icat ettiyse arkadaş gerek var mıymış? Belki de dağ gibi çöp yığınları kalbimizdeki boşluğun ve bu boşluğu doldurmaya söz veren tüketim toplumunun bir yadigarıdır. Ama hiç doldurmaz. Neyse abicim izledik. Şimdi tekrardan gelebiliriz. Onu izlemeden uyuyamazdım abi. Onu izleyecektim yani. Bu ne lan? Aa! Lan tava sen tavayı çekermiş. Ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum tavayla ben? Oha lan oha. <laughs> Bu kadar olacağını düşünmüyordum ama fena zamanlama gerek ya. Aa bak orada da Pedro geliyor. Oha bu arada ağır çekim yapınca Pedro da yavaş yapıyormuş lan. Oha adamın dibine girdim adeta.
Bir dakika la. Tak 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 tak. Oha ya. Nasıl bir zamanlamadır bu kardeş? Bir bakalım abi. Lan göremedik. Bir dakika lan. Nasıl yapacağız? He tamam, anladım ki. Geçeyim ben buraya. Bir dakika, orada o da kaldı. Tam tersi mi yapacaktık? Galiba evet. Sıkıntımız var beyler. Yok lan, belki yok. Lan siz bunu niye buraya koydunuz manyaklar? Tak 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 tak, işte bu be. Bak bak. Pedro'yu bir merak ediyorum bak. Şurada Pedro var. Görmüyorsanız körsünüz. Hadi la bir git. Kanka gitmiyor bu Pedro. Ağır çekimde gitmeyen Pedro yapmış. Lan bir göremedik ya. Yemin ediyorum ben yine de uyuyamam abi. Tak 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 tak. Nereden görüyorsun lan sen arkadan? Tamam. Easy. Aha. Düşman var. Ha yokmuş lan. Çok güzel abi. Can kaybetmeden geçtik. Bu bölüm kolay bir bölümmüş. 7000 kazandık. Evet seni gidi Pedro. Reklam çıkacak. Pedro bir şey söylüyor. Vihu Pedro. İşe bak. Yine kasalar var. Acaba burada... İmdat! Aa burada lan. Mili miydi? Aynen buradaymış. <laughs> Bu Mili aynen. Ne yapacağını biliyorsan bakalım onu hangi kasaya koymuşlar. Tamam lan, yine bu kolay bölüm değil mi? Mili bulana kadar bütün kasaları yok et. Biliyoruz kanka. Tak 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 tak. Kesin en sona koymuşlardır ha. Eminim. Tak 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 tak. Nasıl burada yok lan? Büyük ihtimal hep son kasaya koyuyorlar. Mili neredesin oğlum? Heh. Babacığım ne? Elma mısın sen? Nerede kaldın? İşte buradasın. Aferin yavrum. Şimdi gidip bana bir paket sigara alıver hadi. Evlatlık o. <laughs> Yani bir farkı yok tabii. Annesiyle onu öz evladımız gibi seviyoruz. Her neyse, burada işimiz bitti. Hadi gidelim. Mili'yi kurtarma görevi. Evlatlık Mili'yi kurtarma görevi. Hadi bakalım. Bundan daha güzel bir film yok. Film çıksa izlenirdi anasını.
Vay be. Ulan ulan ulan. Ulan siz de mi motorla gidiyorsunuz? Ne saçma bir şey lan bu. Abi korsanların motor şey yaptığını hiç görmemiştim. Allah Allah. Tak. Tak ke yasa. Ne alaka? Ben de bilmiyorum. Milli'yi kurtarma görevi de yapana da ne bileyim yani. Büyük ihtimal Milli'yi kurtarınca yine de bir son yaparım. Woohoo! Hadi bakalım. Tak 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 tak. Bir dakika. Hayır işte bir hata da olabilir. Yok aga. Anam onu nasıl fark edeyim? Ölmeye başladık lan yavaş yavaş. Bitsin artık. Tak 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 tak. Tak tak tak. Ateş yapalım bari. Fitil ateş. Yeter. Zıp zıp. Zıp zıp bir hepçime olacağım. Hadi bakalım. Tak tak. Korsanlar ölüm. Korsanların seviyesini tamamladım. Woohoo! Aga be 3 yıldız yapamamışız. Ulan evlatlık birisini bile kurtardık. Burası son durağımız. Evet. Çünkü Milli'den sonra kocan şeyin karın geliyor ve artık ailen tamamlanmış oluyor. <clears throat> Karım Maria bu korunan ormanın derinliklerinde bir yere hapsedildi. Maria ile aramızda duran tek şey şarkı söylenen mantarlara tapanlar. Ne? Oğlum hadi ineğe tapanı anlarım. Mantara tapan ne lan? Şarkı söyleyen bir mantar değilsen seni vurmaya çalışırlar. Ne alaka lan? Siz ne manyaksınız oğlum? Korsanlardan mı daha manyakmış? En azından bunlar korsanlar cidden gerçek hayatta da manyaklar. Lan bu mantara tapınan salakça ya. Yazık sizin şeyinize. Oha 4 canlı lan bunlar. Can gitti bile. Neyse abicim bu bölümü eğer canımız biterse gideriz. Büyük ihtimal biter bu bölüm. Çünkü Pedro bölümünü çok sevdim ve artık Pedro bölümünün de sonuna gelmiş başlıyoruz abi.
Tamam abi, şuraya geç. Herhalde buradan kapı açılacak. Evet, biliyorduk. Hepimiz biliyorduk. Ama dört canlılar çok sıkıntı edecek diye düşünüyorum. Zaten buraya gelmem zorunlu. Oha lan, Scarel aldık adeta. Ne lan bu silah? Oo bak, Pedro'yu görüyor musunuz? Ulan şu Pedro'nun artık görünmesine çok alıştım lan. Seviniyorum böyle görününce. Allah Allah Allah. Pedro bazen böyle ünlem işaretli kafa oluyor. Yalan yok. Gerçekten öyle oluyor. Ulan dört canlılar çok sıkıntı be. Çok güzel değil değil. Oh. Ulan. İnşallah yanıma gelmez dedim ve çok kötüydü. Çarpı 12 yapmışlar yalnız. Güzel. Lan dur. Bir dakika. Geç şuraya. Lan ailenin neredeyse tamamını ben buldum zaten. Oha, bu shotgun'dan hem daha güçlü hem de mermisi hayvan gibi taramalı shotgun gibi. Öyle bir shotgun yok. Ama öyle bir şey sanki icat etmişler. La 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 la. Canım gitse de 4. Abi adamlar hayvan kadar canı var ya. Keşke tavayla deneseydik lan. Doğru, niye düşünmedik ki biz bunu? Şu anliğinden evet, kolay bir bölüm oldu. Abi canımız ölene kadar, bitene kadar devam ederiz abi. Lan 24 <laughs> ünlem işaretli Pedro. Bu daha manyağını görmedim. <laughs> Orada bazen reklam veriyor ama hayır. Neyse abicim, artık daha fazla reklam göstermemeni istiyorum. Alo Pedro, Pedro, Pedro. Bir açılınca görüşürüz. Neyse abicim, şu Pedro bir şekilde bitmiyor artık. Tabi bu bölüm Maria'yı kurtarmayacağız yani. O kadar da değiliz oğlum yani. Bir günde kaç tane video yükledik lan biz? Bugün bayağı fazla video yükledik ama. Lan ben buraya takılmışım. Haberim yok. Hihi, haberi olmayan Keko YouTuber. Neyse. Tam dong dong. Ama bir mermim kaldı. Onu da mükemmel kullandım. Mükemmel kullandım. Yok ben aga. Soğumadım. Şu adama geri girerim. Hadi bakalım. Tak lan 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 lan. Ne oluyor, ne oluyor? Nasıl girdi? Ama neyse, canımızı kaybetsek daha iyi. Çünkü bölüm bitmiyor lan artık. Yani canımız bitince videoyu da bitireceğim.
Ulan bu nasıl bir bölümdür abicim? Kurtlar Vadisi'ne giriyorum maşallah. Oyun beni kendisine götürüyor. Bu arada can kaybetmemem çok iyi bir durum oldu. Bunu sevindim. Fakat reklam çıkacağını düşünerek şarkı söyleyen mantarlara tapanlar ormanda sakin bir yer arayan uysal bir gruptu. Evet. Ancak bir gün grubun liderlerinin şarkı söyleyen mantarı keşfettiği söylenir. Ne saçma bir şey oğlum. Bize ne lan? Yalnızca buna layık olanlar onun şarkılarını duyabilirmiş. Ne alaka lan? Yo ben duydum. Yoksa layık mıyım? Neyse. Galiba genelde insanların insan ırkı yok etmekle ilgili death metal şarkıları söylüyorlar. <laughs> Death metal güzelmiş. Güzel gönderme. Yargılamak gibi olmasın ama bir mantarlardan emir alıyorsa kafayı sıyırmıştır. Doğru, haklı. Ada herkesin dinine iyi bakmamız lazım da böyle dine böyle seveyim. Böyle din mi olur lan? Din bile değil bu anasını ya. Din bile değil lan bu. Oha can bitti bu arada bence abi. Ben bitti olarak sayarım. Ama şansımızı seveyim sonuna kadar. Lan oğlum. Gir şuraya. Ton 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 ton. Oha nasıl görüyorsun lan? Oha yuh be. Ah babasının. Gir abi buraya tak. Bunu açtıktan sonra yeah yargı. E bunu nasıl açacağım? Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Ulan böyle bir sistem siz nasıl yaratıyorsunuz siz? Bu bölümü geçsem iyi olur ya. Cidden mi? İnşallah zarar vermiyordur. Vermiyormuş. Güzel. Zarar vermiyormuş. Sadece kapıyı kapatıyormuş. Bu güzel bir haber. Çünkü herkes genelde kapıyı kapatmak için bir şeyler yapmış. Tak tak tak.
Ne? Cidden bunun böyle olduğunu düşünürsen ben ne gibi bir oyunda yaşıyorum ya? Böyle oyun fikri mi olur? Böyle oyun fikri niye yapmışsınız lan? Asıl bunu sorgulamak. Ulan keşke geçseydim ya. O kadar bölüm geldik. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. De bir sürü bölüm geçtik. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 bölüm sonra bitiyor abi. Ve biz neredeyse 5. bölümde biter büyük ihtimal. Yani 5, 6, hadi olmadı 7 bölümde biter. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.